Truva. Savaşlı film var ya. Filmin ilk C D'sini izledim. İkinci C D kaldı. O arada kuş mu dışarıda kaldı dedi. Ne oldu? Bir şey oldu. Gittim kuş indirdim geldim. Filmin ikincisini izleyeceğim. Eve girdim. Rahmetli dedem oturmuş şeyi izliyor. O zaman bir siyasi partinin kurultayında büyük bir kavga çıktı. Millet birbirini kırdı geçirdi yani. Genel başkan seçimi muhabbetine. Lan şimdi filmi izleyeceğim. Dedem kumandayı yanına koymuş. Lan tırsıyorum da dedemden. Lan diyorum şimdi tele değiştirsem, filme bağlasam bu cazlar. İkinci C D takılı şeyde. İkinci C D de direkt şeyden başlıyor. Atlılar, matlılar, kılıç, kalkan. Dedim gideyim C D'ye, P C D'ye basayım. Buradan davaya çaktırmadan bastığım zaman direkt oraya başlar. Dedem yutarsa kavga böyle devam etti dedim. Kendi kendime. Rahmetli bir pür dikkat izliyor ama. Bir C D'yi oradan çaktırmadan bastım. Geldim yanına oturdum şöyle. A V'ye bir bastım. Atlılar bir girdi işin içine, dedem kalktı. Ulan ne oldu dedi. Dedim dede dedim ortalık karıştı, atlılar girdi dedim. Ulan oğlum bunlar kılıcı mılıcı var bunlar. Dede dedim adam koymadı vurdular dedi. Filmde de o ara bu Aşim miydi neydi o savaşçının adı, o geliyor da kızı kaçırıyor ya. Ulan o karı kim dedi. Genel başkanın karısı dedi. Ulan namussuzlara bayla. Ulan karıdan ne istiyorsunuz dedi. Böyle siyaset mi olur? Böyle siyasetin Allah belasını versin. Hep birbirlerini vurdular, öldürdüler. Vuruyorlar şimdi kan revan ya her yer. Lan kardeş bu sinirlendi. Bu sinirlendi, kalktı söve söve çıktı gitti dışarı. Akşam babam geldi. Babamla dedemden oturuyoruz yan yana sohbet mi? Beni çok severdi dedim. De, babam, dedem babama dedi ki ulan dedi oğlum dedi bugün o kurultayda ulan ne oldu bu köpeğin oğulları dedi, böyle siyaset mi olur dedi, birbirlerini kırdı geçirdiler dedi ya. Babam dedi ya dedi ya ve dövüştüler dedi. Ulan oğlum ne dövüşü dedi ya. Ulan kılıcına mılıcına hep bir ton adam öldü dedi. Ya baba ne ölmesi dedi. Ulan vallahi bir ton adam öldü. Atlarla içeri girdiler dedi. Baba ne atı dedi. Oğlum genel başkanın karısını bile kaçırdılar dedi. Senin, senin dünyadan haberin yok dedi. Dünyadan. Rahmetli nenem biz aba deriz. Abam dedi ki Güngör sana şaka yaptı dedi. O filmi dedi. Ulan seni kitapsızın oğlu dedi seni dedi. Beni kovaladı ama benimle iki ay konuşma. Senin dedi içtiğin cızdım dedi. <laughs>